Merhaba arkadaşlar, Yıldızım Tarot kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sevgili Akrep burçlarını ve yükselen burcu Akrep olan arkadaşları Ocak iki bin yirmi birde neler bekliyor onun açılımını yapıp hep birlikte bakacağız. Oo, bayağı bir deste şeklinde attı kendini. Tek atsaydı yorumlayacaktım ama o kadar çok atınca olmuyor. Çok güzel. Sevgili Akrep burçları al hayatlarında güzel bir ay yaşayacaklar. Bir takım o mücadeleleri, mücadele onları bekliyor olacak. Ki Akrep burçları zaten çok kolay bir şeyleri elde etmezler. Yani hep sürekli bir mücadele vermek durumundadırlar ama başarıyla zafer onların, şunun altındaki de gördüm de, zafer onlardan yana olacak ve yüzleşmeyle olacak bu. Güzel lehlerine olacak bir durum. Bu arada bu gelen duman da tütsü yaptım. Ee, güya uzağa koydum. Hani etkilemesin görüntüyü diye. E, maşallah sürekli şöyle geliyor. Yani yapacak bir şey yok <laughs> arkadaşlar. Tütsünü, tütsüleniyorum bu arada. Ee, gıcıklık yapıyor arada, o da ayrı konu ama. Şimdi sevgili Akrep burçları. Akrep burçları Ocak ayında biraz da belirleyici kartları küskünlük olacak. Böyle bir tripte olacaklar. Yani böyle aynen şöyle oturuyor olacaklar ve önlerine aslında o kadar güzel bir fırsat gelecek ki Ocak ayında sevgili Akrep burçları. Kesinlikle böyle yapmayın. Gözünüzü dört açın. Çünkü sanki ilahi bir el tarafından sizin karşınıza çok güzel bir fırsat çıkarılacak. Birdenbire çıkacak bu fırsat, bunu değerlendirin. Gayet güzel. Duygusal olarak tahtınızda oturuyorsunuz. Mutlu, huzurlu olacağınız bir ay geçireceksiniz. Duygusal olarak mutlu ve huzurlusunuz. Gerçekten e, sıkıntınız olan bir ay olmayacak Ocak ayı. Sadece çalışma ortamınız ya da bulunduğunuz yerde e, eğitiminiz de olur bu. Bazen bu aile içi de olabiliyor. Ama e, bir mücadele gösteriyor, bir rekabet gösteriyor. Böyle bir durum var. Yalnız hiç e, üzülmeyin ya da hiç kafanıza takmayın. Çok güzel aşıklar kartı çıktı. Aşıklar kartı duygusal hayatınızda güzelliklerin sizlerle olacağını gösteriyor. Hayatınızda biri yoksa hayatınızda biri girebilir. E, ve bu hayatınızın aşkı olabilir. Çünkü gerçekten e, melek tarafından kutsanmış gibi. Yani e, ciddi bir ilişki başlangıcı. Bir flört olarak değil de gerçekten ileriye taşınacak, ciddi bir şekilde sonuçlanacak bir ilişki, e, bir ilişkiye evet diyebilirsiniz.
Ya da sizin e, aklınızda biri vardır, ona bir teklifle gidebilirsiniz ve o zaman da bilin ki evet cevabını alacaksınız. Çünkü aşıklar kartı aynı zamanda size ya da bizim birine teklifte gideceğimiz ve bunun sonucunda da ama evet cevabı alacağımız. Bu iş alanında da olabilir. E, geniş bir kitleye baktığım için, hani şu an özel bir bakım olmadığı için bu, belki hayatınızda zaten hani evlisiniz, zaten biri vardır, yeni biri girmeyecektir. İlişkiniz süre geliyordur. O zaman zaten mutlu ve huzurlu bir ilişkinizin devam edeceğini gösteren bir karttır. Aynı zamanda da e, işle alakalı bir teklif size yapılabilir. E, bir teklifle gelebilirler size ya da siz biriyle bir ortaklaşa bir şey yapmak istiyorsunuzdur. Bir arkadaşınıza ya da birine gidip de hani böyle bir mevzu ortaya gelip de gel bu birlikte yapalım bu işi dediğinizde hayır cevabını değil de evet cevabını alacağınızı gösteriyor. Tahtında oturan kılıç kraliçesi bize e, aslında normalde duygusal bir yapımızın olduğunu gösterir ama e, şartlar öyle bir getirmiştir ki bizi artık bir noktaya daha keskin konuşmamızı gerektiriyordur. Daha net kararlar almamızı gerektiriyor ve bunu da karşı tarafa keskin bir şekilde söylememiz gerektiriyor. Bu şekilde davranacaksınız ama bu demek değildir ki kırıp geçiriyorsunuz ya da size böyle bir şey yapılacak. Hayır, karşınızdaki insan da size bu şekilde net kararlarla gelebilir ama özünde bilin ki iyi biridir. Kalbinde kötülük yok, sadece yaşamış olduklarından dolayı artık bu şekilde davranıyor ve o kişiniz de siz de o kişiye yardım edebilirsiniz ya da o kişi size yardım edecek. Burada bir yardımlaşma var çünkü. Onun dışında sevgili akrep burçları biraz Ocak ayında yine her zamanki gibi aslında akrep burçları çünkü sorumluluktan kaçan bir burç değildir. Her şeyi de üstlenen bir burçtur. Hatta karşı tarafın yapamayacağından şüphesi varsa kendi yükü çok ağır olsa bile onu da ver der. Yani bırak sen yapma ben yaparım onu da deyip üstlenir ve bu kart her çıktığında söylediğim gibi sevgili akrep burçları size de aynısını söylüyorum. Siz yapabiliyorsanız başkaları da yapabilir. Lütfen bırakın onlar da yapsın, biraz yükünüzü paylaştırın. Hepsine siz yüklenmek zorunda cidden değil. Önünüzü göremiyorsunuz. Ve bir konuda da Ocak ayında bir takım gelişmeler bekliyorsunuz aslında. Bir takım şeylerin sonucunu bekliyorsunuz. Ve bakalım bunun sonucu gelecek mi? Burada akışına bırakmış beklediğinizi gösteren bir kart çıktı. Bunun sonucunun gelip gelmeyeceğini nerede göreceğiz sevgili akrep burçları? Haftalık yorumlarınızda göreceğiz.
E, şu anki zaten bir üç Ocak'a kadar olanını yüklemiş durumdayım. üç Ocak'tan sonraki hafta sizi neler bekliyor? O videolarımı da çektiğimde, açılımlarımı yaptığımda hep birlikte göreceğiz. O zamana kadar kendinize çok iyi bakıyorsunuz, sevgiyle kalıyorsunuz ve hoşça kalın.